Merhaba, iyi günler. Öncelikle Ferplus ailesine teşekkür ederim. Geçen sene buradan baya bir verim aldık. Doğuş güzeldi. Bu sene aynı yine bir yaklaşır mısınız? Doğuşları güzel. Yani misket büyüklüğünde tane yaptı. Buraya başka gübre de kullandık ama başka hastalıkları getirdiği için artık sadece yılda 3 kere Ferplus kullanıyoruz. Başka gübre kullanmıyoruz. Bir de işte bir bordo bulamacı. Yani bu yeterli geliyor bize. O yüzden hem yapraktan hem kökten, ondan sonra tekrardan yapraktan kullanmasını tavsiye ederim. Ferplus'a teşekkür ediyoruz. İyi günler.